Gerekiyor.
Hı hı.
Ruhi yayın anahtarını değiştirmeyi unuttuysa nasıl yayın açtılar ki? Onaylaması gerekmiyor mu sonuçta? Bence bu bir daha çaldırdı ama.
Nasıl lan?
Her hafta çaldırıyor değil mi Ruhi Çenet?
Bu kanalı geri aldı. Hala Ruhi Çenet'ken kanalda şey açıldı. Bitcoin yayını açıldı. Bu da sonra şey dedi işte Ruhi Çenet. İşte kanalı geri aldık ama yayın anahtarını değiştirmeyi unutmuşuz.
Ya var ya bu çocuk adam para alıyor para. Ben diyorum sana.
Yani niye yalan söylemiş ki acaba? Utanmış mı yoksa harbi para mı alıyor?
Hem reklam yaptı, hem reklam yaptı kanal çalındı diye. Konuşuldu hep. Sonra da Bitcoin'den parayı vurdu.
Oğlum bu arada ben baktım şeylere, kanalı çalınmayan bir tane adam yok ama. Hazreti Yusuf böyle iki kere çaldırmış.
Herkes çaldırıyor ya. Ustaca mailler atıyorlar bunlara değil mi? Öyle kandırıyorlar bunları.
Benim yediğim mesela mail bile değil lan. Google'a kendim yazdım. Gerçekten öyle bir firma var mı diye. <laughs> El sallıyor biri. Abi gerçekten yaptım mı? Direkt çarktan alaydın ya.
Çark çok çirkin değil mi ya?
Sonra Pika benden çaldı. Sen buradan mı yapıyorsun o yayını bitir falan?
Aynen. Bence.
<laughs>